Başlattım abi.
Seni de çeksene.
Fanuc on sekiz serisi e, makinenin S RAM datalarını yüklemek için S RAM dört megabaytlık P C M C I kartı kullanıyoruz. Bunun üzerindeki ka-, e, kartlarda sorun çıkartıyor, haberiniz olsun. Bu modellerde. Takıyoruz. Sağ ok ve altındaki tuşa basıp tutuyoruz. Açma tuşuna basıyorsun. Ekran gelene kadar bekliyoruz. Burada şimdi makinenin S RAM datalarını yüklemek için S RAM Data Backup bölümüne geliyoruz. Biz nereden yükleyeceğiz? Memory karttan makineye yükleme yapacağız değil mi? Ne yapacağız? Memory karttan makineye diyorsun. Select diyorsun. Zaten içindeki programın dediğim burada bu olması lazım. İsminin bu olması lazım. Farklı bir isimde varsa yanlış olur. Burada bize soruyor. Yes, no. Biz seçtik zaten. Yes diyorsun. Direkt. Yani yükleme tamamlandı. Complete dediği zaman işlem bitmiş demektir zaten. Tekrardan select diyorsun. End diyorsun. Burada da işlemi artık bitiriyorsun. Yes diyorsun.
Ben ucuz aldığım için
Makinem şu an yüklendi. Tamam.
Ben tezgahı attım özel telefona koyacağım.